Polatlı İstiklal Gazetesi olarak Ankara'da Özel Koru Hastanesi'ndeyiz. Özel Koru Hastanesi Ortopedi Ana Bölüm Başkanı e, Profesör Doktor Bülent Bektaşer'le birlikteyiz. Hocam, hastanenizle ilgili ve bu dalla ilgili yaptığınız tedaviler, faaliyetler ve sizin söyleyeceğiniz neler var? Onları sizden dinlemek istiyoruz.
Merhabalar, biz Koru Çukurambar Hastanesi, Ankara Hastanesi olarak, ortopedi kliniği olarak ileri teknolojiyle eğitimi üst seviyede olan bir ekiple e, özellikle e, ilk başta ortopedinin ana temellerinde travmalar var. Tüm kırıklarla ilgili tedavilerimizi hastanemizde ileri teknoloji kullanılarak kırıklarla ilgili, geçirilen travmalarla ilgili tedavilerimizi uygulayacak bir ekibimiz var. Acilde hastamızı karşılıyoruz. Bu ameliyatları yapan acil travmatoloji ekiplerimiz var. Öncelikle genel ortopedinin temel ağırlıklı hastalıklarından bunları yapıyoruz. Travma ve kırıkların cerrahisi ileri teknoloji kullanılarak yapılıyor. E, onun haricinde spor yaralanmaları en çok benim takip ettiğim, sporun içinde de olduğum için artroskopi ameliyatları, tendon kas yaralanmaları, ön çapraz bağ yaralanmaları, omuzda kas yırtıkları, yaşlı hastalardaki eklem artrozları, e, omuz artrozları. Buradan artrozla ilgili de bilgilendirelim hastalarımıza. En çok yaptığımız ameliyatlardan biri, benim daha çok yaptığım ameliyatlardan biri protez ameliyatları. Biliyorsunuz yaşlı hastalarımızda e, kronik hareketsizliğe bağlı bir takım romatizmal hastalıklar, eklemde bozulmalar nedeniyle eklemler bozuluyor. Biz burada ileri teknoloji, şimdi gündemde robotik diz cerrahisi de gündemde. Robotik diz cerrahisi de tedavilerimiz arasında olmakla beraber kalça, diz ve omuz eklem artrozlarında, yani halk arasında söylemi kireçlenmelerinde ve e, kullanılan protez ameliyatlarını sık kullandığımız, en sık yaptığımız ameliyatlardan. Bunun haricinde ayrıca bir omurga ekibimiz var. Onlar kendi spesifik planlarını yapıp omurga ile ilgili tüm ameliyatları yapıyorlar. Biz ortopedi ekibi olarak genellikle ortopedinin içerdiği ameliyatların yüzde doksanın doksan beşini el ve mikro cerrahi hariç el ameliyatlarını yapıyoruz. Mikro cerrahi ameliyatları hariç ortopedi ameliyatlarının yaklaşık yüzde doksan beşi oluyor. Ciddi ve tecrübeli ekibimiz var. Ee, hastanemizin teknolojik yapısı ve altyapısı A grubu bir hastane. Diğer hastaneyle bunu karıştırılmaması lazım. Çünkü her hastanenin çapı, yaptığı ameliyatlar. E, yabancı hastalarımız çok sık geliyor. Çünkü yurt dışından çok büyük majör ameliyatları yapabiliyoruz. Yani orta sınıf bir hastane olarak değil, A grubu bir hastanede yapılacak ortopedik ameliyatların hepsinin yüzde doksan beşini mikro cerrahi hariç E, tümör ameliyatları da dahil buna. Ciddi bir onkoloji ekibimiz var. Onlarla beraber kombine çalışarak onkolojik kemik tümörleri, yumuşak doku tümörleri olmak üzere. Yani ortopedinin içindeki bütün ameliyatları kliniğimizde başarıyla teknoloji, yüksek teknolojiyi kullanarak ameliyatlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam. Aynı zamanda Polatlı İstiklal Gazetesi adına da size teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Eğer zaman bulursanız gazetemizde sizin e, sağlık köşesinde ortopedi ile ilgili sorularımıza cevap verirseniz ve Polatlı'daki hastalarınıza en azından belli önerilerde bulunup veya gerekirse hastanenizde tedavi imkanı sağlarsanız mutlu oluruz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii tabii. Tabii bilgilendirme amaçlı hastalarımızla temas kurup bilgilendirmeleri yapabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.